Merhabalar, Bal Talha'nın sayfasına hoş geldiniz. Bu videoyu hasta bakıcıları bilgilendirmek, tehlikeli durumları kısa zamanda fark, fark edebilmelerine katkı sağlamak için çekiyoruz. Kendi deneyimlerimizden e, yola çıkarak size bunlardan bahsedeceğiz. Cihazın ayarlarını kesinlikle oynamıyoruz. Cihaz ayarlarını uzman doktor yapar. Bu konuda önce bir hemfikir olalım. Cihazın ayarlarıyla kesinlikle bizler oynamıyoruz. Bunun yetkisi tamamen uzman doktora aittir. Bizim ventilatörümüz ev tipi OXİVENT mekanik ventilatördür. Bu ventilatörden size e, en önemli şeylerden biri olan V T'den bahsetmek istiyorum. V T E e, hastadan dönen hava demektir. Hastaya giden hava ise V T i'dir. Bakın görüyor musunuz? V T I altmış, V T E elli, altmış. Yani birbirine yakın rakamlar şeklinde ilerler. Yani tam olarak bunu ölçmesi e, sağlanamaz. Hani küsuratlarıyla beraber ama e, bakın elli ve altmış bantlarında şu an birbirlerine yaklaşık olarak değerler devam ediyor. Evet, bu V T I ile V T E'nin birbirini karşılaması gerekiyor. Kısa süreli farklar önemli değil. Yani e, bu kadar küçük farklar gördüğünüz gibi altmış altmış iki, bakın altmış altmış oldu. Bazen elli altmışlarda oluyor. Bunlar önemli değil ama her zamankinden farklı seyreden farklar oluşmaya başladıysa ve biraz önce altmışlarda yirmilerde oluştu eğer gördüyseniz. Bu, e, bunun süresi artmaya başladıysa, V T E oluşmuyorsa, yarı yarıya farklar oluşmaya başladıysa mutlaka uzman doktorunuza görünün. E, tahlilleri, tetkiklerini uzman doktorunuz yapıp yeniden bir ayarlama yapacaktır zaten. Cihazın basıp basmadığını buradaki sarı bir grafiği var. Bu grafiden anlayabilirsiniz ve e, çakıştığında da burada bir e, e, Talha'nın spontan solunumu mevcut olduğu için cihazla çok e, çatışabiliyor. O yüzden burada bakın bir kafa işareti çıkıyor. E, buranın dizilimi değişebiliyor. E, burası da e, akış grafisi. Yani Talha'ya giden havanın ve dönen havanın akış grafisidir. V T oluşmadığında bu grafide bozulur. V T nasıl oluşmaz? Örnek veri, örnek verecek olursak e, cihazın dönen hava kısmını cihazdan ayırıyorum. Şu an Talha'ya da takılı zaten. Şöyle bakın. Bakın grafiği değişmeye başladı. Dönen hava kısmını cihaz almıyor. Fark ettiniz mi? Alta inmiyor grafiği. Kırmızı grafiği bozulmaya başladı ve üstteki basınç grafisi de bozulmaya başladı. Talha'dan ayıralım. Şu an e, cihazı ayıracağım. Talha'nın mont kateterini trakesinden ayırıyorum. Bakın birden sıfır oldu. Gördünüz mü? V T E sıfır.
Geri takıyoruz. Bu arada e, cihaz hem kaçak alarmı, V T düşük diye değişik alarmları da var. Onlardan sonra da, e, sonra bahsedeceğim size. V T başka nasıl sıfır gösterir? V T E, e, eğer solunum devresinde bir kaçak mevcutsa e, sıfır gösterebilir. Sensörünüz, burada bir sensörümüz var. Öyle göstereyim. Bakın şurada bir sensörümüz var. Bu sensör bozuksa ki bu e, çok kolay bir bozulan sensör değil aslında ama e, inhaller aldığımız zaman ve bunu eğer yanlış kullanıyorsak e, bu sensörün içi hemen in, inhallerin böyle e, tuz gibi parçacıkları oluyor. Ona dönüşüyor ve orada birikimi oluyor. Bu da sensörü çok kolay bir şekilde bozuyor. Ya da cihazın kalibrasyona ihtiyacı olabilir. Ya da en önemlisi mutlaka bir uzman doktorla e, görüşüp gerekli e, teknik tedavi uygulanır. E, tekrar ayarlama gerekiyorsa zaten doktorunuz bunu size yapacaktır.